E, Ali Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Kardeşim şimdi ben bir sorum olacak size.
Hı hı.
Benim kaynatam on sekiz yıl önce öldü.
Allah rahmet etsin.
Benim kaynatama şimdi Telekom'dan bir borç çıkıyor. Bunu da bütün mirasçılara dağıtıyorlar. Benim hanımım oradan ayrılalı otuz sene oldu. Biz miras miras almadık. Şimdi bu parayı biz öder miyiz, ödemez miyiz?
Evet. E, size icra kağıdı geldi mi?
İcra kağıdı değil, avukattan geldi. Sivas'ta Telekom'dan bir avukattan.
<laughs> Bu Sivas neymiş ya, hepsi oraya toplanmış. Tamam Ali Bey, ben anlatacağım. E, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Ekleyeceğim bir şey yok şimdilik.
Tamam. Hayırlı akşamlar. Siz Sivas'ı, siz buradasınız geç.
Sağ ol.
Tamam. Tamam, hayırlı akşamlar. Sivas'a da bu vesileyle selam gönderelim ama o, o insanlara değil. Onlara selam, e, hürmet, muhabbet yok. Onların hep karşısında olacağız. Şimdi Ayşe Hanım'ın bahsettiği konu kredi çektim e, geçen ayın ikisinde dedi. Şimdi bu kredi konusunda bir tarih var. Bizim çok nefret ettiğimiz, istemediğimiz ama maalesef o B D D K'nın Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun çıkarmış olduğu bir yönetmelik vardı. Ne zaman? iki bin on dört senesinin onuncu ayın üçü, yani üç Ekim iki bin on dört tarihinden sonra çekilen kredilerden maalesef bankalar binde beş oranda dosya masrafı alıyorlar. Bakın binde beş, bu orana dikkat edelim. Ne kadar kredi çektik? yüz bin lira. Bankaların beş yüz lira dosya masrafı almak gibi bir hakları maalesef, bununla da uğraşıyoruz ama maalesef var. O orana bakalım. Eğer binde beş ise itiraz etmeyelim. Fakat binde beşten fazla ise hemen hakem heyetine gidelim ve diyelim ki kanunen ya da yönetmelik gereği binde beş olması gerekirken benden işte yüzde beş aldılar, yüzde üç aldılar, iki aldılar. Ben bu farkı istiyorum deyin. O farkı alın ama binde beşe itiraz etmeyin. Bir de bankalar <clears throat> bu binde beşin dışında bir masraf alamazlar. Bakın işte kredi tahsis ücreti, komisyon ücreti falan. Ona da dikkat edin. Bankalardan kredi aldığınız zaman dökümünü mutlaka saklayın. Dikkat edin. O detaylıca yazılmasını talep edin kredi alırken. Onun bir örneğini, fotokopisini alın ya da fotoğrafını çekin e, telefonunuzla vesaire. Ama diyorum ya, dosya masrafı onu tahsis ücreti olarak alıyorlar artık. Binde beş oranında olacak. Binde beşten fazlaysa talep edin. Diğer konulara bakın, onlara itiraz edin. Eksper konusunda ki bu konuda inşallah ciddi bir çalışmamız var gene. Bankalar e, maalesef hırsızlık yapıyorlar. Bankalar yalan söylüyorlar. Hiç çekinmeden, utanmadan söylüyorlar. Nasıl söylüyorlar? Eksper ücreti altı yüz lira alıyorlar sizden ama iki yüz elli lira ödüyorlar, iki yüz yirmi beş lira ödüyorlar ya da ödemiyorlar. Çünkü hakem heyetleri savunma istediği zaman bankadan diyor ki işte falan tüketiciden sen altı yüz lira ekspertiz ücreti almışsın, bunun faturasını istiyorum diyor. Hiç fatura gönderemiyorlar. Demek ki yok, yalan söylemiş, hiç almamış. Ya da yine yalan söylemiş, hırsızlık yapmış, iki yüz yirmi beş lira ödemiş, altı yüz lira talep etmiş. Buna da dikkat edin. Eğer ekspertiz ücretiniz iki yüz ellinin üzerindeyse hemen hakem heyetine deyin ki aslında benden Alınan ücret ekspertiz firmasına ödenen ücret değil. Ben onun farkını talep ediyorum. Fazla aldı benden banka diye. O zaman hakem heyeti bankadan savunma istesin. O da faturasını göndersin. Aradaki farkı size iade ettirsin. Kredi kartı aidatları için de aynı şekilde Ayşe Hanım'ın sordu. üç Ekim iki bin on dörtten sonra maalesef hani dosya masrafında kredi tahsis ücreti adı altında binde beşlik bir sınırlama getirdi B D D K. Fakat kredi kartı aidatında hiçbir sınırlama getirmedi. Tamamen bankaların vicdanına tüketicileri teslim etti. Dedi ki makul bir ücret alabilirler. Bankalar da alıyor, çok makul ücretler alıyorlar. üç ayda bir, altı ayda bir, yılda bir kredi kartı aidatı diye elli lira, yüz lira, yüz elli lira alıyorlar. Buna yapılacak maalesef bir şey yok. Şu anda yok. Yani şu an için beklemediyiz ama B D D K bu yetkiyi verdi bankalara. Onu alıyorlar. Eğer üç Ekim iki bin on dörtten önce alınan aidatlarla ilgili itirazınız varsa geriye dönük on yıllık onu hakem heyetinden talep edersiniz. Fakat üç Ekim iki bin on dörtten sonra alınanlar için uğraşmayın. Çünkü hakem heyetleri de buna iade kararı vermiyor. Hele hele o mahkemeye itiraz ederse banka bir de avukatlık ücretiyle muhatap olabilirsiniz. Bu tarihe dikkat edin. üç Ekim iki bin on dörtten önce ve sonra. Hani milattan önce ve sonra gibi. Sigorta konusunda da şimdi eğer sizin e, sigorta e, yanlış söyledim. E, rapor dedi Ayşe Hanım. Rapor almanız eğer iş yerinin çalışmasını engelliyorsa, iş yerinin o düzenine ciddi anlamda zarar veriyorsa belli sürelerde e, aldığınız rapor bu iş yeri için bir hak doğuruyor. Bunda tabii ki e, iş mahkemesine e, gidiyor iş. Orada sizin e, konumunuz, almış olduğunuz raporlar işte işin düzeni değiştiriyor, iş yerine zarar veriyorsa bunu ispatlarsa tabii ki öyle bir hak doğuyor. Ama yine aynı şekilde kıdem ve ihbar tazminatınızı ödemek kaydıyla çıkartabilir ama bunlar ödemek kaydıyla çıkartabilir. Ama eğer zarar vermiyorsa, almış olduğunuz rapor noktasında firma bunu ta baştan bilerek almışsa, düzenli bir rapor alma ihtiyacınız varsa bu konuda bilgisi olduğu için herhangi bir şey yapamaz. Çıkartma gibi bir durum ama hani biliyorsunuz Türkiye'deki uygulama taciz etme, mobbing uygulama, işte çekilmez hale getirme sizi çıkmaya zorluyor. Çıkarttığı zaman da zaten kıdem ve ihbar tazminatınızı da veriyorsa yapabileceğiniz çok bir şey kalmıyor ama hani iş yerinin düzenini bozmadığınızı ispatlarsanız işe geri dönüş davasını açıp kazanabilirsiniz. O aradaki zararınızı bile tazmin edebilirsiniz. Sadece ölçü o. İşin devamını engelleyecek bir işe gitmeme söz konusu mu değil mi? Sadece ölçü bu.